Tamam kardeşim. Beni bilmiyoruz ben sana söyleyeyim. Bizden hiçbir bu şey olmaz. <laughs> Şarkının sahibini buldum. Şaşırmadan okuyacağım. Umutlarımı sattım. Ümitlerimi bana hiç sormayın sakın. Çocuktum ona kandım. Belki bir yalancıya inandım. Ama zalim. Gözlerinle katilsin Son sözü söylemeden çek Yara verme mi bu kalbe Kalbim girer benle cenge Bu verme Yakma beni alevler içinde O sözlerinin hepsi bahane Hata bende yok bir bahanem Eriyorum aklımda bir bazen içinde Öldüm kapan. İşte var yaram, söz dinlemez hala, koşuyorum ben sana inatla İçinde kopan bir feryadım, duyar sandım ama yanıldım İsterdim ben oysa ki olmak seninle sonunda cehennem olsa Umutlarımı sattım, ümitlerimi bana hiç sormayın katilsin. Sonsuzu söylemeden çek git. Umutlarımı sattım.